Evet efendim, şimdi de yayınıma 2021 Kasım ayı Oğlak Burcu aylık Oğlak Burcu ile başlıyorum. Yükseleni Oğlak Burcu olan arkadaşlarım, zorlu bir aydan geliyoruz ve Terazi ve Koç burcunun etkilerini gördüğümüz Merkür Retrolarına bittiği bir aydan çıkıp 4 Kasım itibariyle Akrep Burcu'nun 12 derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay sizin 11. evinizde, haritanızda ve 11. evinizde artık silkelendiğiniz, toplum içerisindeki duruşunuz, statünüz, ilişkileriniz, bunun yanında uyandığınız bir dönem ve net kararlar aldığınız dönem, iş yaşamınızda, ilişkilerinizde artık radikal kararları aldığınız bir dönem içerisine giriyorsunuz. 5 Kasım'da da Venüs aşk ve ilişkiler gezegeninin yaydan çıkıp sizin burcunuza girmesi, Oğlak burcuna girmesi, kendi fiziksel görüntüleriniz, kendinizle ilgilenmeniz, biraz fazla harcamalar yapma, parasal konularda destekler alma, arkadaşlarınızdan destek alma, toplum içerisinde değişik insanlarla tanışma alanınızı genişleme adına güzel olumlu etkiler söz konusu. Aynı zamanda Merkür yine 11. evinizde Akrep Burcu'nda yer alacak. Burada parasal, finansal konular, iletişimleriniz, bir derneğe üye olma, yeni bir iş başlangıçları, iş alanlarında farklı kaynaklar, projeler üzerine ilerleyecek güzel olumlu etkilerle karşılaşıyorsunuz. 19 Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek ve yılın ilk Akrep ve Boğa aksıyla karşı karşıyayız. 1,5 yıldır İkizler ve Yay burcu Güney ay düğümleri, Kuzey ay düğümlerinin etkilerini gördük ve de hala daha da devam etmekte. Akrep ve Boğa aksı bizim 2 yıllık yaşamımızdaki kendimizi yenilendirdiğimiz, şifalandırdığımız alanlarda yeni dönemlerin başlandığı ve kendi alanlarımızla ilgili, kendimizle ilgili yaşamımızda yeni kararlar. Bunları belirleyecek temalarla söz konusu. Ve 19 Kasım'da yine kaput alkol dediğimiz sabit yıldızın etkileriyle karşı karşıyayız. En çok da öncül burçlar etkilenecek diye daha önceki videolarımda söylemiştim. Koç, Oğlak, Yengeç, Terazi burcunun 27 derecesinde yer alanlar en çok etkilerini görecekleri alanlar. Kaput alkol sabit yıldızı çok güzel olumlu gelişmeler sağlamaz. Biraz sert havalı, Sert rüzgarları estirir yaşamımızda. Geçmiş konu temalarımız bunlar söz konusu. Geçmişte yara aldığımız konular, takıldığımız konular, ilişkiler adına, aşk ve ilişkiler adına, ikili ilişkiler, toplum, statü, kariyerle ilgili konularımız, korkularımız, endişelerimiz geçmişteki bunlar söz konusu. Ebeveynlerle ilgili konularımız, endişelerimizin yer aldığı bir dönemle yüzleşme dönemimizdir. 21 Kasım'da da Güneş'in yayda olması bizim 12. evimizde bilinmeyen konuların ortaya çıkması veya bizim gizlediğimiz konuların ortaya çıkması, toplum içerisinde arkamızda konuşulan konular, iş yerinde veya dışarıdaki hakkımızdaki söylenen dedikodular, bunlarla ilgili konuların gündeme gelmesi ve yüzleşmemiz. 24 Kasım'da Merkür'ün yayda olması yine 12. evimizde iletişimler, ailemiz için, çocuklarımız için alışılagelmiş hobimiz ve çok sevdiğimiz bir konudan vazgeçme. Ama bunun yanında 19 Kasım'da özür dileyerek söylüyorum, Kaputu alkol döneminde kayıplar ve sonlanmalar da var. Kayıpların vermiş olduğu içsel sezgilerimizde ve bir takım konularda bizi psikolojikman etkileyen bir dönem de geçirmiş olacağız. 24 Kasım'da Merkür'ün yayda 12. evimizde gerçekleşmesi de burada bizim korkularımızı yenme, yüzleşme, ailemiz, çocuklarımız, ilişkilerimizle ilgili bir takım alışkanlıklar, bir takım konulardan vazgeçme. Çok sevdiğimiz konularda artık net kararlar alıp net kararlar üzerine yaşamımızda, işimizde, eşimizde, çocuklarımızla ilgili alanlarımız, bizim konularımız, bizim alanlarımızla ilgili net kararları almak adına gelişmelerle karşı karşıyayız. 26 Kasım'da Satürn-Kiron karşılaşması var ayın sonunda. Bu karşılaşmamız şifalanma adına olumlu bir gelişme, korkularımızdan, endişelerimizden bir devir atlatma, yenilenme, hem fiziken hem ruhen hem de zihinsel olarak yenilendiğimiz bir dönem, sezgilerimizin kuvvetli olduğu bir dönem, gördüğümüz rüyaların gerçekleşeceği bir dönem, hayallerimizin gerçekleşeceği bir dönem. İkinci ve dördüncü evimizde finansal konularda özellikle olumlu etkiler alıp, destekler alıp ailelerimizden veya arkadaş çevremiz, iş ilişkilerimizde, projelerimizde destek alıp finansal ve para konularında güzel destekli alma adına güzel açılarımızla karşı karşıyayız. Dördüncü evimiz ailesel konularımız, ailemize açıklayacağımız bazı kararlar, ilişkiler adına ailemizi ilgilendiren, ebeveynlerimizi ilgilendiren, bizim Etrafımızdaki, yanımızda olan insanlar, kan bağlarımızla ilgili konular adına güzel gelişmelerimiz söz konusu. Net kararlar alıp bunu ailelerimize bildirip bunun yanında çok radikal kararlar alma, artık bir büyük değişimin içerisine doğru alışılagelmişin dışında pencerenin bir tarafından bakarken farklı tarafından bakmak isteyip farkındalık ve yenilenip ruhen ve bedenen karar aldığımız, net kararlar aldığımız konuda şifalanıp ilerleyen günlerde ilk ayın içerisinde aldığımız kararlar doğrultusunda bazı gelişmeler söz konusu olacak. 26 Kasım ve 19 Kasım'la ilgili videolar hazırlıyorum. Bunu da zamanı geldiği zaman size geniş kapsamlı Kaput Alkol sabit yıldızı ile ilgili, aynı zamanda Kron karşılaşmasının yaşamımızdaki etkileri adı altına geniş kapsamlı bilgiler vereceğim. Bunun yanında yeni katılan arkadaşlarımızın da abone olmasını ve beğenilerinizin devamını, aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyorum efendim. Birebir görüşmelerde de aşağıdaki bildirimlerden bana ulaşabilirsiniz. Ve her zaman yol haritanız olarak, yol göstericiniz olarak gökyüzündeki gelişmeler ve bizi insanoğlunun yaşamındaki etkileri adı altına doğum haritanız ve yükseleniniz Güneş ve Ay burcunuza göre sizi iş hayatı, aşk hayatı, gönül bağı, kariyer ve toplum içindeki statümüz, ailemizle ilgili konularda özel olarak görüşmelerle de bekliyorum efendim. İyi aylar diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim.